Merhabalar. Şu midenizdeki o rahatsız edici yanma hissi var ya, ya da o aniden saplanan karın ağrısı. Peki bunlar ne anlama geliyor? Hiç düşündünüz mü? İşte bugün sindirim sistemimizin bize gönderdiği bu gizli mesajları bir dedektif gibi çözeceğiz. Neden oluyorlar, ne yapmalı, hepsine tek tek bakacağız.
Eminim bu hisler çoğunuza, hatta hepimize tanıdık geliyordur, öyle değil mi? Ama asıl soru şu, bunlar sadece hani kötü bir gün geçirdim deyip geçiştireceğimiz şeyler mi? Yoksa vücudumuzun acil durum sinyali mi? Hani o dur bir dakika, beni dinle dediği anlardan mı? Haydi gelin bu sinyallerin arkasında ne var hep birlikte bakalım.
Şimdi her şeyin başladığı yere, o inanılmaz makineye, yani sindirim sistemimize bir bakalım. Düşünsenize, ağzımıza attığımız her lokma ağızdan başlayıp sonuna kadar uzanan bu karmaşık kanalda adeta bir maceraya atılıyor. Görevi ne peki? Çok basit. İşe yarayanları, yani enerjiyi ve besinleri al, gerisini de at. Tam bir geri dönüşüm fabrikası gibi, değil mi?
Peki bu sistem bize nasıl hey bir sorun var diyor? İşte ilk bölümde tam da buna odaklanacağız. Vücudumuzun bize yolladığı o sinyallere. Çünkü bu sinyaller bir şeylerin yolunda gitmediğinin ilk ve belki de en önemli habercisi.
Şimdi ekrandaki listeye bir bakın. Karın ağrısı, kramp, şişkinlik, gaz, hatta yorgunluk bile var. Bunlar o kadar yaygın ki çoğumuz bugün de böyle oldu, yarın geçer deyip hayatımıza devam ediyoruz. Ama işte tam da bu noktada dikkatli olmak lazım. Çünkü bazen bu basit gibi görünen sinyaller aslında çok daha büyük bir sorunun habercisi olabilir. Yani kulak kabartmaya kesinlikle değer.
Tamam, sinyalleri aldık. Peki bu sinyallerin arkasında hangi şüpheliler olabilir? Hangi rahatsızlıklar kapımızı çalıyor olabilir? Gelin şimdi en sık karşılaşılan sindirim rahatsızlıklarına şöyle bir yakından bakalım.
İşte en meşhurlarından biri, GÖRH. Hani o göğsümüzün ortasında hissettiğimiz, adına mide yanması dediğimiz o tatsız his var ya. İşte o, genellikle bu durumun en net işareti. Olay aslında çok basit. Mide asidi normalde olmaması gereken bir yere, yani yukarı doğru yemek borusuna kaçıyor. Sonuç, o bildiğimiz yanma hissi.
Bir diğeri de peptik ülser. Bunu en basit haliyle midenin ya da 12 parmak bağırsağının iç yüzeyinde oluşan küçük yaralar gibi düşünebilirsiniz. Peki bu yaraların arkasındaki suçlular kim? Genellikle iki baş şüpheli var. Birincisi Helicobacter pylori adında bir bakteri. İkincisi de çoğumuzun sık sık kullandığı bazı ağrı kesiciler.
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Çünkü isimleri birbirine o kadar benziyor ki herkesin aklı karışıyor. IBS ve IBD. Ama baştan söyleyeyim, bu ikisi birbirinden geceyle gündüz kadar farklı. Ve bu farkı anlamak gerçekten çok ama çok önemli.
Bakın bu tablo aradaki farkı şahane bir şekilde özetliyor. Sol taraftaki İBS'yi şöyle düşünün. Elinizde bir araba var, kaportası sağlam, motorunda parça eksik değil ama araba sürekli tekleme yapıyor. Yani sorun arabanın kendisinde değil, çalışma şeklinde. İşte İBS böyle işlevsel bir bozukluk. Sağdaki IBD ise bambaşka. Burada artık motorda fiziksel bir hasar var, iltihap var, doku bozulmuş. Yani sorun yapısal. İşte en temel, en kritik fark tam olarak bu. Birinde fiziksel hasar yok, diğerinde var.
Peki bu yapısal hasara neden olan IBD'nin kendi içinde türleri var mı? Evet var. İki ana türü bilmekte fayda var. Birincisi Crohn hastalığı. Bu ağızdan başlayıp sindirim yolunun sonuna kadar herhangi bir yeri etkileyebiliyor. İkincisi ise ülseratif kolit. Oysa daha seçici, sadece kalın bağırsağı ve rektuma hedef alıyor. Ve şimdi oldukça çarpıcı bir bilgi. Bakın ne diyor. Alkole bağlı olmayan yağlı karaciğer hastalığı, modern çağın en yaygın karaciğer hastalığıdır. Bu gerçekten de modern yaşam tarzımızın sindirim sistemimize, özellikle de karaciğerimize nasıl bir fatura çıkardığını gözler önüne seriyor. Obezite ve diyabetle o kadar yakından ilişkili ki uzmanlar buna adeta sessiz bir salgın diyor.
Peki tamam, bu kadar rahatsızlıktan bahsettik ama bunlar neden oluyor? Gelin şimdi işin kökenine inelim. Yani sorunların arkasındaki nedenlere bakalım.
Nedenler deyince aklımıza ilk gelenler tabii ki yaşam tarzımız. Ve evet, tahminler doğru. Yediklerimiz, özellikle de o yağlı, işlenmiş gıdalar, yaşadığımız o bitmek bilmeyen stres, alkol, sigara ve tabii ki obezite. Bunların hepsi sindirim sağlığımızın bir numaralı düşmanları. Özellikle stres, hani o bardağı taşıran son damla etkisi yapar ya, işte hassas bir sindirim sisteminde tam olarak bunu yapıyor.
Ama durun, suçu hemen tamamen kendimize atmayalım. Çünkü her şey bizim kontrolümüzde değil. Bazen olay H. pylori gibi bir enfeksiyondan kaynaklanabiliyor veya kullandığımız bazı ilaçlar. Hatta aileden gelen genetik bir yatkınlık, özellikle IBD gibi durumlarda önemli bir rol oynayabiliyor. Ve tabii ki o meşhur bağırsak mikrobiyotası. Yani içimizde yaşayan o minik canlıların dengesi bozulduğunda da işler sarpa sarabiliyor.
Belirtileri anladık, olası nedenleri de gördük. E peki ne yapacağız? Çözüm ne? İşte dördüncü bölümde teşhis ve tedavi yollarına, yani çözüm sürecine odaklanıyoruz. Aslında izlenmesi gereken yol haritası oldukça net ve mantıklı. Birinci adım, vücudunuzu dinleyin. O sinyalleri fark edin. İkinci adım, belki ve en önemlisi, bir uzmana danışın. Ben de şu var demek yerine şikayetlerinizi doktorunuzla paylaşın. Sonrası zaten doktorunuzun işi, gerekli testler ve görüntülemelerle sorunun adını koyar ve son olarak da size özel, adeta bir terzi gibi dikilmiş bir tedavi planı oluşturulur.
Bu tabloda aslında tüm süreci özetliyor. Teşhis için doktorların elinde bir sürü araç var. Endoskopi, kolonoskopi gibi yöntemlerle doğrudan içeriye bakabiliyorlar veya kan ve dışkı testleriyle ipuçları arıyorlar. Tedaviye gelince, genellikle ilk basamak her zaman yaşam tarzı değişiklikleridir. İşe yaramazsa ilaçlar devreye girer, cerrahi ise gerçekten en son çare olarak düşünülür.
Geldik son bölüme. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı toparlayıp, peki ben sağlıklı bir sindirim için ne yapabilirim sorusunun cevabına odaklanalım.
Peki, bu bölümden cebimize ne koyup gitmeliyiz? 1. Vücudunuzun sinyallerini asla hafife almayın. 2. Stres yönetimi ve dengeli beslenme bu işin anahtarı. 3. O önemli ayrımı unutmayın. IBS ve IBD aynı şey değil. 4. Kendi kendinize teşhis koymayın, mutlaka bir uzmana gidin. Ve son olarak 5. Pek çok durumda en iyi ilaç, yaşam tarzınızı değiştirmektir. Unutmayın, en büyük değişimler genellikle en küçük adımlarla başlar.
Ve son olarak bu soruyu size bırakıyorum. Sindirim sağlığınızı iyileştirmek için bugün hemen şimdi atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak? Belki sadece bir bardak fazladan su içmek ya da akşam yemeğinden sonra 10 dakikalık bir yürüyüşe çıkmak. Ne olursa olsun o küçücük adımın ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini unutmayın. Vücudunuza iyi bakın, o sizin en değerli eviniz.